Yurt videoma hoş geldiniz. Selam kızlar. Yine gün doğdu. Yukarı bakıyorum. Yes. Aa, nereye geldim? Yurt videoma hoş geldiniz. Şimdi sizi yurdumu gezdirmek üzere içeri alıyorum. Buyurun. Buyurun buyurun, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hemen yurdun girişinden karşılıyorum. Öncelikle selam vermeyi unuttum. Ben Yaren, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir senedir kaldığım yurdun videosunu çekeceğim. Kaldığım yurt özel bir yurt. E, daire sisteminde bir oda üç kişilik, bir oda iki kişilik, bir banyo, koridor ve küçük mutfağımız var. Hepsini birlikte birazdan göreceğiz. O yüzden başlıyoruz. Bura giriş. Kapıdan girdim. Burada iki tane e, ayakkabılığımız var. Daha sonra burada bir tane boy aynası var. Şimdi bir odada ayna var, bir odada yok. O yüzden de genelde zaten birbirimizi rahatsız etmek adına burada bir ayna daha var. Ütü var burada. Odalarımızda ütü var. E, askı var, buzdolabı var. Odalara geçmeden önce hemen kapıdayken bir banyoyu görelim istiyorum. Siz böyle bir gelin. Ee, burada bildiğiniz gibi normal bir duşakabini var. İşte lavabomuz var, dolaplarımız var ee, ve çamaşır makinamız. Çamaşır makinamız da odamızda. Şimdi siz geçin bir banyoya bakın. Şimdi hemen size banyoyu anlatıyorum. Banyoda çamaşır makinamız odamızda. Ee, burada dolaplarımız var. İşte kişisel ihtiyaçlarımız, eşyalarımızı koyduğumuz. Ondan sonra burada benim duş jellerim ve şampuanım var. Burada da aynı şekilde, çok şey yapmayayım. Ee, burada çekbasımız var. Normal mini bir banyo. Şöyle baktığımızda. Ee, çamaşır makinemiz odamızda olması çok avantajı oluyor. Şimdi çamaşırlarımı nereye astığımı göstereceğim. Ee, ütümüz, ütü masamız ve çamaşır makinemiz odamızda bulunuyor. Gördüğünüz gibi odada işte çamaşır makinemiz var banyomuzda. O yüzden çamaşır sırası beklemiyoruz, çamaşır ücreti ödemiyoruz. E, deterjanlarımız vardı alt dolaba koyduklarımız. Burada işte beş kişi kalıyoruz ama odada işte dediğim gibi birinde üç, birinde iki kişi kalıyor. E, istediğimiz zaman gece, sabah ne zaman istersek istediğimiz kadar çamaşır atıyoruz. Sadece birbirimizin sırasını takip ediyoruz. Çamaşırları nereye asıyoruz?
Burada bir tane askılığımız var. Aslında buzdolabı, şu buzdolabı şuradaydı. Ama mutfağımız aşırı küçük <laughs> olduğundan dolayı hani şuraya giremiyorduk. Biz de buzdolabını buraya çektik. Buraya açıyoruz. İşte bunun birini buraya koyuyoruz. Yani birini iptal ettik gibi bir şey oldu. Ama Aydın'da hava sıcak artık. Ee, çok sorun olmuyor çamaşır. Yani bir saatte falan kuruyor. Mutfağımızı göstereceğim ama mutfağımız <laughs> aşırı küçük. Ee, ve birkaç bulaşığımız var. Onu da kusurumuza bakmayın. Öğrenci diyelim. Burada mutfağın şu tarafına alayım size. Karma karışık bir dolap var. beş kişi kalıyoruz çünkü, yani düşünün. Burada işte kahvelerimiz, tabaklarımız, çanaklarımız var. Ee, burada da poşetlerimiz, peçetelerimiz var. Burada çok dağınık, burayı hiç göstermeyeyim ben. <laughs> Burada ne yapıyoruz? Kettle'ımız var genelde sabit bir şekilde. Ortak kullanıyoruz. İşte çayımızı, kahvemizi, ekmek arası, meyve, sebze, işte pişirilmeyecek ürünlerimizi gayet mutfağımızda yapıyoruz. Çayımızı, kahvemizi yapabiliyoruz. Yurdumuz bizim elektrikli eşyalara izin veriyor. İşte e, tekli ocağa da izin veriyor ama biz hiçbirimiz burada kalıcı olmadığımız için, kimsenin böyle planı olmadığı için böyle bir şey almadık. Buzdolabını açmama gerek var mı bilmiyorum ama şöyle bir görün.
Bence açma.
İşte ilaçlarımız, yemeklerimiz, köyden <laughs> gelenler falan var. Buzluğumuzda filtre kahve yapmıştım en son. Neyse öyle kalsın. Ee, buzluğumuza biz ürünlerimizi koyuyoruz getirdiğimizde. Aşağıda bizim neyimiz var, neyimiz var? Mikrodalgamız var. Mikrodalgada da işte ürünlerimizi ısıtarak yiyoruz falan. İyi oluyor yani. Ee, aşağıda size kahvaltıda yarın gösteririm. Güzel bahçeli bir kahvaltı salonumuz var. Şimdi odaya geçiyoruz. Ama odaya geçmeden önce iki kişilik oda burada. İçeri girmeyeceğim kızların olduğu için. Benim odam üç kişilik. Sizi üç kişilik odaya doğru alıyorum. üç kişilik suite'imize hoş geldiniz <laughs> tekrardan. Ee, oda üç kişilik. Bir baza, bir karyola deniliyor galiba. O bir tane de ranza var. Bu aslında ranzanın baş, başında yani altında olan kısım. Onu söküp buraya koymuşlar. Oraya da dolap yapmışlar. İlk önce gelin buradan bir ranzaya bakalım. Odanın genel hali. Burada bir tane ranzamız var ilk yatak olarak. Ee, ranza ve iki dolap. Herkesin iki dolap hakkı var. Ee, sadece bir arkadaşımın bir dolap hakkı var. Çünkü onun da bazası var diye. Sonra merdivenleri var. O merdivenlerini böyle kendine kitaplık, makyajlık her şey yaptı. Yani kullanışlı bir hale getirdi. Masası var. Ee, her masanın da birer çekmecesi var. Ee, onun masasının bir de böyle bir Işığı var. Yani burası aslında onun kendine ait odası diyoruz. Zaten kapı arkasında kaldığı için biz bunu <laughs> ayrı bir oda, bu tarafı da ayrı bir oda olarak sayıyoruz genelde. Ora böyle. Ben sizi biraz benim tarafıma doğru alayım. Odanın e, bana ayrılan kısmına geliyoruz. Bana değil, bir arkadaşım var. <laughs> Ama şöyle söyleyeyim size. Bura benim yatağım.
Evet.
Bura benim dolabım. Bura benim masam. İlk önce şöyle bir söyleyeyim. Ee, yine tekrardan iki tane dolap hakkımız var. Bir tane yatağım var. Karyola dediğim gibi baza değil. Bir tane masam var. Üst masam var. Alt çekmecem var. Ee, ilk önce Süheyda'nınkini göstereyim size, diğer arkadaşımınkini. Sonra benim tarafımı biraz inceleyelim. Şimdi diğer oda arkadaşımın kısmına geldik. Burayı biz biraz size anlattıktan sonra benim kısmımı biraz kurcalayacağız. Onun ee, böyle bir tane tek dolabı var ama dolabın içi geniş. Şöyle göstereyim, çok şey yapmayayım ama toplu onunki, ona bakabilirsiniz. <laughs> Onun alt çekmecesi var. Askıları var. Ee, sonra onun bir tane dolabı olduğu için onun bir de burada küçük bir dolabı var. Buraya da genelde çantalarını, eşarplarını falan koyuyor. Ee, sonra onun yatağı baza. Ve onun da çekmecesi, masası var. Ee, böyle yani onun kısmı burası. Herkeste aynı şey var. Farklı olan bir şey yok. Sadece dediğim gibi onun dolabı bizden farklı. Şimdi benim kısmıma geliyoruz. Benim kısmımda. Masam bir tık kalabalık. Burada kitaplarım var. Ne kitaplarım var? <laughs> üç Temmuz D G S geliyor. Çalıştım mı? Bunları biz Temmuz'dan sonra konuşuruz diye düşünüyorum. Sonra masamda bir tane aynam var. Şurada dekoratif bir mumum var. Bayıldığım bir şey. Bir de çok güzel. Onu buradan öpüyorum. Sonra burada bir tane ee, ne denir buna? Fırça kabı. Ama şöyle anlatayım size. Gerçekten böyle bir şey o kadar arıyordum ki. Bu bana hediye geldi çikolata. <laughs> Ben bu çikolatayı yedim. Sonra bir baktım ki aa dedim, bu dedim saksı dedim, çok işe yarar. Ben bunu bir kullanayım. Kalemlik, fırçalık, ne ararsanız yaptım bunu. Sonra suluğum var masa için. İşte bardağım var su içmek için. Bilgisayarım var. Üst masaya geliyorum. Burada hediye gelen güllerim var. Ondan sonra burada şöyle bir unicornlu takılığım var. Ee, işte nemlendiricim, miseler suyum. Ondan sonra güneş kremlerim, parfümüm, gül suyum. Böyle şeyler var. Çöp kovam. Şurada birkaç tane <laughs> fotoğrafım var. Bakın. Ee, bunlar benim yurt arkadaşlarım. O da arkadaşımın fotoğrafım şu an yok, karşımda duruyor. <laughs> Ama onunla da çıktı gelecektir yani. Çok şey etmeyin siz. Sonra burada bir çekmecem var. Çekmeceme biraz bakalım.
Çekmeceme geçiyoruz. Çekmecemde burada benim bir tane düzenleyicim var. Düzenleyici, düzenleyicimde ojelerim, makyajlarım, burada farlarım var genelde. Pamuk ve bir sürü bundan tokam var. Şöyle küçük bir saç kurutma makinem var. İzlediyseniz üniversiteye valiz hazırladım videoyu. Kullanışlı bir şey yanmadı arkadaşlar. Hani patlayabilme <laughs> özelliğinden bahsetmiştik galiba ama patlamadı. Gayet kullanışlıydı, idare etti. Düzleştiricim, tarağım, ee, her şey lazım olacak bir terzi setim. İlaç, işte burada gördüğünüz gibi bir kutum. Ajandam var, not defterim var. Şöyle onları da biraz göstereyim. Aşağıda planlarımı yazdığım için A dört kağıdım var bol bol. Şöyle bir kalem kutum, ıslak mendil. Şöyle gözlüklerim. Ee, kitaplarımı kullanmadıklarımı genelde bazen buraya da koyuyorum. Benim kısmım da böyle. Yatağıma gelince normal. Yatağımda bir arkadaşım var gördüğünüz gibi. Bakın. İşte güzel bir arkadaşım. Biz bununla yatıp kalkıyoruz. Ee, odamız böyle. Ee, peki odamızda başka ne var yurdumuzda? Şöyle anlatayım size. Aşağıda bir tane bizim kahvaltı yaptığımız bir bahçe var. Bahçe diyorum. Gerçekten bir bahçe. Ondan sonra başka bir faaliyet var mı? Yok. Ee, yurdumuzun yemekleri çok güzel. <laughs> Bahçemiz güzel. Valiz odası var aşağıda. Tam olarak o bahçeye giderken. Bunların hepsini size sabah göstereceğim. Hepsini oraya eklemiş olurum. Benim odam, benim yurdum bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beni takip etmeyi, abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hayatıma dahil olduğunuz için teşekkür ederim.